Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Adana'da yolcu otobüsü alev aldı. Yolcular kaçarak kurtuldu. Ankara-Adana seferini yapan yolcu otobüsü saat sabah yedi sularında Pozantı'da aniden yanmaya başladı. Yolcular panik halinde otobüsten kaçarak kurtuldular. Alınan bilgiye göre sabah saatlerinde T E M otoyolu Damlama mevki Adana istikametinde E K'nın sürücülüğünü yaptığı sıfır bir A J Z beş yüz doksan plakalı yolcu otobüsünün motor kısmı yanmaya başladı. Durumu fark eden sürücü aracı güvenli şeride çekerek durdurdu. Yolcular hızlıca tahliye edildi. İhbar üzerine olay yerine intikal eden Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Değerli izleyicilerimiz, alevleri söndürdü. Yolcuların erken tahliye edilmesiyle yaralanan olmadığı yangında araç kullanılamaz hale geldi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de e, bu tehlikeyi atlatan e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.